Bayramların olmazsa olmazı kuru yemişe bu bayram talep oldukça azaldı. Yükselen fiyatlar nedeniyle vatandaşlar en çok karışık çerezi tercih etti. Ramazan ayının son günlerine yaklaştığımız şu günlerde kurtuluşu işaret eden bayram için hazırlıklar başladı. Nevşehir'de çarşı pazarın dolduğu şu günlerde fiyat artışı nedeniyle kuru yemiş satışı önceki yıla göre azaldı. Kuru yemiş alan vatandaşlar en çok içinde fındık, kaju, antep fıstığı ve bademi az ama fiyatı daha ucuz olan karışık çerezi tercih ediyor. Bu bayram karışık çerezler yüz elli, iki yüz ve iki yüz elli T L aralığında satılırken daha lüks karışık çerez isteyen müşteriler için ise süper karışık çerezler üç yüz T L'den satışı sunuluyor.